Covid-19 salgını süresince Türkiye anaokuldan başlayarak yüksek öğretime kadar tüm eğitim sistemini internet ortamı üzerinden sürdürdü. Bu süreçte Milli Eğitim Bakanlığı tarafından özel olarak geliştirilen programlarla öğrencilerin eğitimlerini aksatmamak için canlı derslere devam ediliyor. Bu canlı dersler üzerinden her Türk öğrencisi faydalanabilirken kendi ülkelerinde yaşayan savaş durumu nedeniyle Türkiye'ye sığınan mülteci ailelerdeki çocuklar da Türk öğrencileri gibi eşit bir şekilde bu eğitime katılabiliyorlar. Mülteci aileler ise Türkiye Cumhuriyeti'nin kendi çocukları gibi onların çocuklarına da bu fırsatı sunduğu için oldukça mutlu olduğunu dile getiriyor. Yaklaşık 2 sene önce Afganistan'dan kaçarak Türkiye'ye sığınan Amir ailesinde iki oğlan bir kız çocuğu bulunuyor. Bu çocuklar ülkede devam eden savaş nedeniyle eğitimlerini kendi memleketlerinde sürdüremedi. Türkiye'ye geldikten sonra Amir ailesinin babası Gulam Rasul Amiri çocuklarını okula kayıt ettirerek mutlu olmuştu ancak aniden dünyayı etkisi altına alan Covid-19 bir nebze de olsa onların yüzündeki gülüşün kayıp olmasına neden oldu. Aile çocuklarının okul ve eğitim hayatının nasıl olacağı konusunda endişeliydi. Oysa çocuklar online derslerle hem derslerini takip ettiler hem de evde sıkılmadılar. Amir ailesinin en büyük çocuğu ve 7. sınıf öğrencisi olan Mukaddes Amiri online üzerinden gördüğü dersler hakkında konuştu.
Okulumuza çok özledik biz. İnşallah korona bitirirse biz okula gidiyoruz. Dersleri takip ediyoruz. Bütün Türkler gibi. Bir de dersler iyi geçiyor. Anlıyoruz biz dersleri. Çok mutluyuz çünkü böyle bir imkan bize oldu. Yani mutluyuz işte. Teşekkür ediyoruz Türk devletine.
Yusuf Amiri ise şöyle konuştu.
Türkiye'ye geldiğim için çok, çok mutluyum. Okula gidiyorum. 5. sınıftayım. Ben Türklere çok şey yani çok mutluyum. Bizim için sağlığımız için evde ders anlatıyorlar. Televizyonda, EBA televizyonda çok mutluyuz. Bize teşekkür ediyoruz. Çok yani çok iyi. Yani dersler iyi geçiyor.